Yeni bir Metin2 videosundan farklı bir bölümden tekrardan merhabalar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Oyunda vakit geçirmeye devam ettikçe sizlerle içerik paylaşmaya da devam edeceğim. Her ne kadar nasıl bir içerik paylaşsam düşüncesi biraz beni yoruyor olsa da ne paylaşırsam paylaşayım beğenilerini eksik etmeyen çekirdek bir kitle var. Bu anlamda o kişilere tekrardan çok teşekkür ederim. Her zaman için desteğini ve ilgisini benden eksik etmiyorlar, sağ olsunlar. Tabii bu tür geri dönüşlerin olması çok değerli. İnsan için motivasyon kaynağı oluyor. Bir an önce video paylaşmak arzusunda oluyor insan. Bu anlamda gerçekten motivasyon kaynağı oluyor. Bir kez daha teşekkür ederim. Çok da uzun tutmadan değerli arkadaşlar sizlere video uğurlamış olayım. Bakalım o videoda neler yapmışız hep birlikte görelim. Kask konusunda yarım kalan bir hikayemiz vardı. Belki hatırlarsınız. Bir önceki videoda 3 envanter denemiştik. Sonu başarısız olmuştu ama güzel bir serüvendi bence. Şimdi biraz daha sayısını artıracağım. Tahmini 5 envanter yapma gibi planım var. Sonuca ne gibi yansır bunu bilmiyorum ama sayısını biraz arttıracağım için belki bakarsınız en azından bir tane 9 alabiliriz. Yine isminden bağımsız olarak kask toplayacağım. Bu şaman kaskı olabilir, ninja kaskı olabilir, savaşçı kaskı olabilir. Farklı bir şekilde hepsinden olabildikçe basmaya çalışacağım. 5 envanter olacak dediğim gibi. Siz şu an savaşçıyı görüyorsunuz ama bir yandan da ben şaman karakterimle kasları toplamaya çalışıyorum. Aynı zamanda ETP'yi de kasıyorum böylelikle. İkisi de bir arada olmuş oluyor. Böyle biraz daha slot birikmiş olsun. Pelerin basalım. Süreci biraz hızlandırmış oluruz. Dediğim gibi değerli arkadaşlar olabildikçe kas depolamaya çalışacağım. Tahmini 5 envanter olacak bu. Ben artılarını yükselttikçe sizlerle beraber tekrardan basıyor olacağım. 7'ye kadar kendim basacağım. 8'e ve 9'a inşallah birlikte deneyeceğiz. Tabii ki beklenti minimum bir tane 9 alabilmek. Bir önceki videoda bu hüsranla sonuçlanmıştı ama inşallah bu sefer en azından bir tane 9 alabiliriz. İsminden bağımsız olarak 9 olması yeterli olacaktır benim için. En azından dediğim gibi bu serüveni mutlu bir şekilde tamamlamak adına bunu istiyorum. Bakalım, ben hemen kaskları toplayacağım. 7'lerini de yükseltirim. 8'e ve 9'a inşallah dediğim gibi birlikte deneriz. Ben hemen kaslarımı toplayıp geliyorum. Kask düşürmeye devam ederken güzel bir 15 şimşekli ninja kaskı düştü. Sizlere de göstermek istedim. Tabi burada kask kasmanın bir diğer güzel yanı da işte böyle ekipmanlar şansa bağlı olarak düşebiliyor. Ateş olsun, rüzgar olsun, şimşek olsun. Tabii ki şu anlık güzel bir elementli kask düştü ama işin sonunda 9 alabilecek miyiz? Onu hep birlikte göreceğiz. Beraber artı basacağımız bölüme geldik. Böyle toplamda 14 tane artı 7 olmuş oldu. Çok fazla yandı. Bir önceki bölümde 3 envanterden 9 tane geçmişti. Bu kısımda ise gördüğünüz gibi 5 envanterden 14 tane geçmiş oldu. Hani böyle bir serüvene kalkışacak dostlarımız olursa çok fazla yanan eşya olduğunu bilmelerinde fayda var. Çünkü hem efor anlamında çok fazla götürüsü oluyor hem de zaman anlamında. Bir de sonuç anlamında da gördüğünüz gibi çok da yanmış oluyor. Hadi bakalım, en azından şu tabloda bir tane 9 alırsak çok daha iyi olur tabii. Ama bence sonuç hüsran olacak gibi. Hayırlısı bakalım. İlkini deneyelim. Biraz daha yakınlaştırayım. En azından artı 8'e fazla geçebilirsek 9'a deneme şansını da tatmış olacağız. Güzel. Bir tane 8 geldi. Ork olması biraz daha avantajlı kılıyor işi. Daha çabuk satılabiliyor. 4 tane aldık. Hadi bakalım. 5. gelecek mi?
4 tane 8'imiz oldu. Şimdi bunları 9'a da deneyeceğiz. Hadi bakalım. Önce Sora kaskından başlayalım. Bu yandı. Ninja ile devam edelim. Bu da yandı. Son iki korku. Bu da yandı. Muhtemelen uzun bir süre artık bu kaskları basmam. Çünkü 5 envanter deneyip bir tane kask alamamak çok fazla şanssızlık. Bilemiyorum, belki bu bana özeldir. Sizler tabii ki böyle bir serüvene kalkışabilirsiniz ama günün sonunda gördüğünüz gibi çok fazla yanan ekipmanlar olduğunu bilmenizde fayda var. Tekrardan kask düşürmeye çalışacağım ama farklı bir şey için bu sefer. Bu kaskları enerji parçasına dönüştüreceğim. Simyacıda biliyorsunuz bu kasklar dönüştürülebiliyor. Bu işi sürekli yapan dostlarımız da var. Hani ben ilk defa deneyeceğim ama bu işi sürekli yapan dostlarımız da var. Bakalım biz de deneyelim. Hani karlı bir süreç mi olacak? İki envanter kaskın sonunda ne kadar enerji birikimimiz olacak? Sizlere bunu göstermeye çalışacağım. Her ne kadar kaskın artı basma konusunda biraz <laughs> yüzümüz gülmese de bakarsanız bu anlamda güzel bir sonuç olmuş olur. En azından bu işe ilk defa yapan dostlarımız için de yol açıcı olacağını düşünüyorum. Şimdi ben bu kaskları biriktireyim, tekrardan dönüştürme aşamasında buluşalım. Kaskları biriktirme işini hallettim. Sizlere de göstereyim böyle iki envanter. Farklı farklı kasklardan. Birazdan enerji parçasına dönüştürelim bakalım. Toplamda bir 10 tanesini birlikte dönüştürmüş olalım. Devamında ben hepsini dönüştürüp sizlere ekstradan gösteririm. Bakalım karlı mı olacak ya da olmayacak mı? Onu da görmüş olacağız. Şimdi ilk dönüştürdüğümüzde 4 tane enerji parçası aldık. Bu böyle böyle birikecek. Tabii ki hepsi başarılı olacak diye bir şey yok. Bu şansa bağlı olarak geçiyor. Şu ana kadar 18 tane oldu bile. Hedefimiz olabildikçe fazla sayıda alabilmek. Bu anlamda belki denemek isteyen dostlarımız için ekstradan yapılabilecek işler arasına girebilir. Esasında bence denemeye değer bir şey. Tabii biraz kasları toplama süreci uzun sürebilir ama yine de emek sarf etmeden bir şey olmuyor. Bu anlamda belki denemek istersiniz. 61 oldu. Bakalım iki envanter sonunda toplamda kaç olacak? Tabii şansa bağlı olarak bu sayı fazla da olabilir. Bir anda 15 tane verdiği de oluyor. Hatta 20 tane verdiği de oluyor. O sayı biraz şans. Gördüğünüz gibi 8 de aldık. 6 böyle böyle. Sayılar bazen artabiliyor. Şimdi son 5'liği de sizlerle deneyelim. Diğer envanteri. Hatta bu envanteri komple sizlerle denemiş olalım. Diğer envanteri ben kendim denemeye çalışırım. Şöyle 116 tane olmuş. 117 geldi. Çok fazla 8 geldi. Hani onun üzerinde çıktık mı bunu bilmiyorum ama 8 çok güzel geldi. Sizle denediğimiz kısımda 142 tane oldu. Bakalım tek başıma deneyeceğim kısımda sizi geçebilecek miyim? Onun yarışına girelim. Siz biraz daha şanslı çıktınız. Ben dönüştürdüğümde daha az sayıda dönüşmüş oldu. Ama yine de toplamda 257 tane var. Envanterin kaskın sonucunda böyle olmuş oldu. Sizler de isterseniz bu şekilde bir dönüştürme işlemleri yapabilirsiniz. Hani farm yapma konusunda sıkıntı çeken dostlarımız varsa Bu kaskları toplayıp bu şekilde dönüştürme işlemlerinde kullanabilirsiniz. Tabii biraz zaman anlamında fazla süre gidiyor. Hem dönüştürme işlemi hem de toplama süreçleri biraz uzun sürüyor ama belki de denemek istersiniz. Bu anlamda böyle bir paylaşımda bulunmak istedim. Element savunması getirmek amacıyla bu efsunları kullanacağız. Ateş efsunu olur, şimşek efsunu olur. Bunlar tek haliyle 15 gelse bile bırakabileceğim efsunlar. Rüzgarın yanına çok güzel efsun gelirse anca bırakacağım. Çünkü rüzgar çok tercih edilebilir olmuyor. Ateş ve şimşek bu zırhlar için daha güzel oluyor. Şimdi ilk hesaptan atalım bakalım. Dediğim gibi hedefim tek efsun olsa bile element savunması yakalayabilmek. Özellikle ateş ve şimşek. Şimdi ilkini atalım bakalım. Tam oran olursa çok daha iyi olur tabii. Böyle kalması mümkün değil. Yani nasıl kalabilir mesela? 15 olsaydı yanında HP absorbe de olsaydı bu tabii ki bırakacağım efsun olurdu ama şu haliyle bırakılmaz. 15 rüzgar, 3 CP var. Bunu bırakmayacağım. 1500 CP, 15 pençe. Mesela bu kalabilir değerli arkadaşlar. Çünkü yanındaki HP absorbe bu eksik kalan 5 şimşek direncini kapatır nitelikte. Bu kalsın, hemen diğer ekipmanla devam edelim. Şimdi yeni zırhla devam edeceğiz. Bakalım. 1500 HP 15 büyü var. Tabi birinci önceliğimiz element savunması yakalayabilmek. 15 rüzgar geldi ama dediğim gibi sadece ateş ve şimşek olursa kabul edeceğim. Hemen yeni zırhla devam edelim. Bir yeni karakterdeyiz. Bunları da kullanalım bakalım. En son bu haliyle kalmıştı. Şimdi bunları da atalım. Aslında bunlar tam oran olsaydı çok daha iyi olurdu. 10 çiftel, 10 bıçak geçelim. 10 şimşek, 1500 HP. Hemen yeni karaktere geçelim. Ben en son bir 3 tane daha atmıştım ama ekranı diğer karakterde unutmuşum. Kusuruma bakmayın. En son bu haliyle kalmıştı. Attığımı zannediyorum ama diğer karakterde kalmış. Kusuruma bakmayın tekrardan. Şimdi bunları da atalım bakalım. Böyle tekrardan bir kontrol edeyim. Evet, ekran burada. 10 şimşek var. 3 CP var. 1500 HP. Hemen yeni karaktere devam edelim. Özellikle ekranları kontrol etmem gerekiyor. Sürekli yeni yeni karakterler girdiğim için arada böyle hatalar olabiliyor. Kusuruma bakmayın arkadaşlar tekrardan. Aslında güzelmiş gibi görünen efsunlar geliyor ama bunlar satılmıyor arkadaşlar. Çünkü bu ekipmanlar için özellikle element savunmaları şart. Böyle olursa tabii ki satılabilir. Yani yüksek oranda VS'lik efsunlar gelirse bunlar tabii ki satılabiliyor ama element savunması olması şart. Onun dışında sadece element savunması bile bazen satmak için yeterli olmuyor. Yanında HP absorbe ya da HP de istiyor alan kişiler. Şimdi bu karakterle devam edelim. 10 CP absorbe, 6 ok var. 15 çiftel, 15 rüzgar. 4 ateş, 5 HP absorbe. Mesela ateşin ve HP absorbenin oranları tam olmuş olsaydı bunlar daha öncelikle satılan ekipmanlar oluyor. Karakterin şansına bakalım. En son böyle kalmıştı. 10 CP absorbe, 10 ateş var. 15 ateş ve 15 bıçak. HP absorbesi var. Mesela bu ekipmanlar satılabilir. Çünkü 15 ateş ilk tercih edilen efsunlar oluyor. Sadece rüzgar dışında element savunmasının gelmesini istiyoruz ama getirmesi öyle kolay değil. Görüyorsunuz arkadaşlar. Element savunmasını yakalamak çok zor. Her ne kadar yeşil efsun olsa da o oyunda genel anlamıyla efsun yakalamak oldukça zor. Şimdi bu karakterle de devam edelim. En son böyle kalmıştı.
15 ateş, 3 CP, 15 okulu var. Çok güzel. 15 ateş 3. kat için değerlendirilebilir. Bu kullanılabilir bir efsun oldu. Hemen yeni bir karakterle ve yeni bir ekipmanla devam edelim. Şimdiye kadar 3 tane ekipmanın element savunmasını hallettik. Bu 4. zırhı olacak. Bunu da bir atalım bakalım. Bu efsunların yanına herhangi bir element savunması olsaydı özellikle şimşek ve ateş çok güzel olurdu. Yine 15 ateş, 5 HP absorbesi var. Bu efsun da çok güzel geldi. 15 ateş ve HP absorbe var. Tabii ki 5 HP absorbenin biraz kırıklığı var ama biliyorsunuz 3. katta olabildikçe ateşi yükselttiğimiz zaman aslında yan efsunlar çok da önemli olmamış oluyor. Ama göze hitap eden bir efsunu var. HP absorbe ile birlikte bu daha da bir satılabilir efsun oldu. Artırma atarken bir şey dikkatimi çekti de sizlerle de paylaşayım. Kılıç çiftel ok gelmiş. Bunlar en azından hani bir tam oran gelmiş olsaydı tabii ki arttırmayla bunu yakalamak mümkün değil ama hani örnek veriyorum yeşil efsunla attığımızda şöyle bir senaryoda tam oran aynı efsunlarla gelmiş olsaydı çok güzel olurmuş. Hani görünüşü güzel görünüyor. Yeni karakterdeyiz. Atalım bakalım. 10 ateş var. 15 büyü var. 1500 HP var. Yanında element yok. 15 saldırı değeri. 10 HP absorbe. Bunun yanında herhangi bir element olması çok güzel olurmuş. Ama bu haliyle tabii ki bırakabileceğimiz bir efsun değil. Geriye iki tane zırh kaldı. Onları da element savunması getirirsek bu serüveni burada noktalayacağız. Sadece iki tane zırh daha kaldı. Bu zamana kadar 4 tanesini yapmış olduk. Güzel element savunmaları geldi. Bir tane daha zırha element savunması yakalarsak bu serüveni burada tamamlamış olacağız. Şimdi en son böyle gelmişti. Bu karakterle devam edelim. 10 ateş, 10 HP absorbe var. Mesela bu bırakabilirdi arkadaşlar. Çünkü HP absorbenin full olması her ne kadar ateş kırık olsa da HP absorbe onu telafi ediyor. Hasar çektiği için hasar vurdukça daha bir telafi edici bir efsun olmuş oluyor. Şimdi yeni ekipmanla yani son ekipmanla devam edelim artık. Bu serüveni de böylelikle sonuna gelmiş olacağız. Son bir zırhımız kaldı. Yine aynı karakterin son iki efsunu da atalım bakalım. Bu ekipmanı artık böylelikle tamamlamış olacağız. Buna da efsun getirdiğimiz takdirde. En son böyle kalmıştı. 10 şimşek. Tabi element tam değil. 10 ateş. 3 IP absorbe. Bu da tam değil. Hemen diğer karakterle ve artık son zırhla devam edelim. Geriye sadece bir tane ekipman kaldı. Buna da güzel bir element savunması getirebilirsek artık bu bölümün sonuna gelmiş olacağız. Çok da fazla efsun atarak sizleri bu anlamda sıkmak da istemiyorum açıkçası. O yüzden bu ekipmanı da bir element savunması getirelim güzel bir şekilde. Daha sonra bu bölümü sonlandırıp yeni bir serüvene başlamış olalım. Şimdi en son böyle kalmıştı. 1500 HP var. Yanında element savunması yok. 10 şimşek. 10. efsunda da 10 ateşi var. Bu kalabilir mesela arkadaşlar. Çünkü 10 HP absorbeyi sonradan gördüm. Bir önceki zırh gibi oldu. 10 ateş ve 10 HP absorbe olduğu için dediğim gibi kullanılabilir bir zırh oldu. Şimdi toplamda 6 tane zırhı efsunlamış olduk. Hepsine de güzel bir element savunmaları getirdik. Ben onları bir karakterde toplayacağım. Sizlere de tekrardan göstermiş olayım hangi efsunları yakaladık. Hemen bir karakterde o zırhları toplayıp sizlere tekrardan göstermeye çalışacağım. Peki bu efsun atma işlemi sonrasında hangi ekipmanları yakaladık? Tekrardan sizlere göstermiş olayım.
İlk ekipmanda 15 ateş var sadece. Tabi yanında 15 oku da var ama ikisi birlikte istenilen efsun değil ne yazık ki. Sadece 15 ateş varmış gibi değerlendireceğiz. İkinci ekipmanda 15 ateş ve 5 IP absorbe var. Tabi 5 IP absorbe kırık ama yine de güzel bir efsun. Üçüncü efsun da bu şekilde 10 ateş, 10 IP absorbe ve biraz da olsa HP'si de var. Tabi ateşi biraz kırık ama 10 IP absorbe onun telafisini yapıyor güzel bir şekilde. Dördüncü zırhta bu şekilde. Bana kalırsa en güzel efsun kombinasyonu bu zırhta. Bir diğer zırhta bu şekilde sadece 15 ateşi var. Bu da yeterli bir efsun. Sonuncu ekipmanda bu şekilde yine 10 ateşi ve 10 IP absorbesi var. Bu da güzel bir zırh oldu bence. Böylelikle güzel bir şekilde ekipmanları efsunlamış olduk. Element savunmalarını güzel bir şekilde getirdik. Her ne kadar çoğunda tam oran olmamış olsa da yine de kasılmaya değer ve alınmaya değer bir efsunlar oldu. Kask basımından sonra acaba nerede biraz daha şanssız olurum diye düşündüm. <laughs> Böyle simyalar aldım. Umarım sonunda güzel bir serüven olur. Grana ve Safir var gördüğünüz gibi. Her birinden birer tane olmak üzere. Toplamda buraya 32 won gitmiş oldu. Tabii günün sonunda toplamda alacağımız altın misliyle beraber verdiğimiz maliyeti karşılamış olacağız. İnşallah şansımız bu anlamda güler de bir bakıma güzel de bir serüven olmuş olur. Şimdi bunları hızlı bir şekilde atalım değerli arkadaşlar. Toplamda 6'şer tane misli alırsak günün sonunda maliyeti çıkarmış olacağız. Altının ve üzerindeki sayılarda ise kar etmiş olacağız. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde atacağım. Önce Grana ile başlayalım. Evet, hadi bakalım. Güzel, ilki başarılı oldu. Böyle başlaması güzel motivasyon oluyor. Şu ana kadar güzel gittik. Toplamda 6 tane misli almamız halinde maliyeti karşılamış olacağız. Bu zamana kadar güzel geçti Grana. Diğerlerini de atalım. Evet, bakalım kaç olmuş. 11 tane Grana aldık. Çok güzel. Bu iyi bir sayı. Hemen şeyle devam edelim. Safir'le. Grana konusunda şanslıydık. Safir'den de bir 10 tane alırsak yeterli olur. 8 de idealdir. Safir de iyi geçti bu zamana kadar. Sonucu da atalım. Bundan da 11 tane aldık. İkisi de denk geldi. O halde Grana'ya misli atarak devam edelim. Grana'nın misliye geçmesi biraz zor gibi geliyor bana. Bir önceki videolarda da bunu denemiştim. Ama 3 tane misli aldık şimdiye kadar. Güzel. Safir'den de 3 tane alırsak maliyeti karşılamış olacağız. İlk mislimiz geldi. İkinci de geldi. Üçüncü de geldi. Bu geçerse kar olmuş olacak. Bu yanda. Safir'deki efsunlar ne kadar fiyat artırır bilmiyorum ama yine de efsunlarına bakalım. Böyle 3 atak safiri var. Aman Savaşçı Lycan. Güzel bir safir bence. Üzerine ne kadar koyar bilmiyorum ama pazara koyduğum fiyatı da sizlere gösteriyor olacağım. Peki Gran'le devam edelim. Gran'e çok fark etmiyor. Yine düzlüğüyle CP absorbenin olması üzerine çok fazla para koymuyor.
Ama iki tanesinde CP absorbe var. Belki bu biraz tabii ki az da olsa üzerine koyabilir. Günün sonunda hedeflediğimiz 6 tane Mitsi'yi almış olduk. Üzerine de bu efsaneviler kar kalmış oldu. Şimdi bunların hemen hızlı bir şekilde pazar fiyatına bakalım. Pazar kurumunu da birlikte yapalım. Altın Kral etkinliği tamamlandı. Bugün 20 Haziran. Üzerinden çok geçmedi. Güzel de bir sandık birikimi oldu. Kastım bir karakteri sizlere göstermiştim sürgünde değerlendirdiğim karakteri. Onun dışında 2-3 karakterle daha katılmıştım. Güzel sandık birikimi yaptım. Böyle sayısını gördüğünüz kadarıyla Gümüş Kral var. Bir de Altın Kral ganimetleri de var. Gümüş Kralları birazdan açacağız. Birlikte açacağız. İçerisinden büyülü metal çıkarmayı hedefleyeceğiz. Ne kadar çıkar bilmiyorum ama çıktığı kadarıyla basmayı planladığım bir Zodiac hançeri var. Şu an 8 haliyle duruyor. Bunun 9'unu birlikte deneyeceğiz. Altın Kralları da satacağız arkadaşlar. Şu an 200'lüsü ne kadar ediyor? Hatırladığım kadarıyla 40 won'a yakın bir piyasa değeri var. 50 won'a yaklaştığı vakit satacağım bunları. Bunları sattıktan sonra bir tane patronlu kolye almak istiyorum. Cennet kolye. Bossları kesmem noktasına bayağı kolaylık sağlayacak. Geri kalan parayla da 8 metin eşyaları alacağım. Metinleri keserken de işime yarayacaktır. Ama ilk öncelikle tabii ki bir tane cennet kolye almak istiyorum. Patronlu. Envanteri biraz düzenlemiş olayım. Daha sonra gümüş kralları hemen açmaya başlayalım. İlk 81'li sandıktan başlayalım. Envanterde oldukça ben tekrardan düzenleyip geleceğim. Çabuk da olacaktır. Şöyle bir iki kısmını açalım. Geniş olsun. Hadi bakalım. Hızlı hızlı açalım. Büyülü metal çıkarmayı hedefleyeceğiz. Yan ürün olarak da güzel şeyler atıyor. Şu an 2 tane büyülü metal oldu. Pet yumurtalarını falan da açarız en sonda. Kuşakların çıkması da güzel. Dediğim gibi hedefim olabildikçe büyülü metal çıkarabilmek. Ne kadar çok çıkarsa o kadar işimize yarayacak. Denemek istediğim bir Zodiac hançeri var. Şu an 8 haliyle duruyor. 9'a denerken büyülü metalle deneyeceğim. Ne kadar mantıklı olur bilmiyorum ama denemesini büyülü metal yapacağım ilk etapta. Çok zorlarsa demirci el kitabı da atabilirim. Ben 4 tane oldu. Tabii ki büyülü metal bu sandıktan öyle çok çıkan bir şey değil. Fazlasıyla şans istiyor. Ama çıkması yine de güzel. 5. büyülü metal de geldi. Hemen envanteri düzenleyip geliyorum. Envanteri toparladım. Yine yetmeyecek. Yeterli olmayacak muhtemelen. Doldukça tekrardan boşaltırız. Şimdi geri kalan sandıkları da açalım. En son 5 tane büyülü metalle kalmıştık. Böyle aşağı alayım daha görünür olsun. Hızlı hızlı açalım. 16'da kaldı. Biraz daha iyi çıkarsa tabii ki güzel olur. 6'da kaldı. Bunun dışında pet yumurtaları da güzel atıyor. Bunları açarız birlikte. Razador olsun, Nemer olsun gördüğünüz gibi. Bunları en sonki kısımda açarız. Şimdi tekrardan envanteri düzenleyip geliyorum. Son sandıkları da açalım. Şöyle tekrardan bir kısmını açayım. En son 6 büyülü metalle kaldık. Sayısı bir 10 olursa çok iyi olur. Ama seyrek çıkıyor gördüğünüz gibi. Efsun nesnelerin kuşakları falan en sonki bölümde deneriz. Yumurtaları da açarız. O sandıklardan hiç büyülü metal gelmedi. Bir tane geldi. Son 30 sandık. Şimdi sandıkları açtık arkadaşlar. Şöyle envanteri tekrardan düzenleyeceğim. Daha sonra kuşakları deneriz. Hatta şu soyluları da açalım sizlerle.
Ender Yakut var mı? Göremedim. Çok dikkat etmedim. Yontulmuş Yakut var. Şöyle altyapıya bakalım. Bazıları denenebiliyor. Hemen deneyelim bakalım. Şansa bağlı olarak tabii. Aslında güzel de simya atmış. Bakalım deneyelim hepsini sizlerle. Onyx'lerle başlayalım. Safir'le devam edelim. Güzel. İlk antika geldi. Safir'den geldi. Yeşim'le devam edelim. Yeşim yandı. Yakut geçer mi? Yakut da yandı. Simya geçme şanslarını bayağı düşürmüşler sanki. Bunun nedenini bilmiyorum ama o zamanlarda çok iyi geçtiği söylenemez. Elmasa bakalım. Güzel. Bir tane antikada elmastan aldık. Şimdi arkadaşlar envanteri biraz toparlayacağım. Daha sonra kuşakları deneriz dediğim gibi. Biraz da efsunları da kullanırız. Biliyorsunuz bir tane zodyak yer vardı. Bu efsunları ona kullanırız. Şimdi hemen tekrardan düzenleyip geliyorum. Kuşakları birazdan deneyeceğiz. Yumurtaları da açacağız. Ama öncesinde şöyle bir zodyak yayımız vardı, hatırlarsınız belki. Bu bağlı efsunları bir kullanalım bakalım. Ortalama değişmedi sanki. 9 ortalama, 8 ortalama, 12 beceri, 6 beceri, 13 ortalama, 14 ortalama, sonuncu da 2 ortalama. Şimdi bu yayı böyle bir kenara kaldıralım. Hızlı bir şekilde atalım. Aslında Gümüş Kral açılabilir arkadaşlar. Görüyorsunuz yan ürün olarak bayağı güzel şeyler atıyor. Böyle kuşak deneme şansımız da oluyor. Şimdi ne kadar var? 12 tane 5 yemiş var. Bunları da üste atalım. Pardon, bu 10 emiş. Böyle yapacağız. Güzel. 10 kaldı. Bu da yandı. Şimdi bir kez deneyebiliyoruz sanırım. Bak pardon, iki kez deneyebiliyoruz. 10 emişleri de atalım. Güzel. Kişiye özel aldık. 12 emiş. Başka deneyebiliyor muyuz? Bir tekrardan bakayım. Aynen. Şu anlık yok. Bir tane de böyle kişiye özel aldık. Bunlar ekstra kalmış oldu. Şimdi arkadaşlar bu yumurtalara ben isim koyacağım. Daha sonra bu yumurtaların tiplerine de birlikte bakarız. Bakarsınız bir skill tip altı bir pet yakalarız. O da güzel bir şans olur. Şimdi hemen isim koyup geliyorum. Razadorlara efsanevi Milan kadrosunun oyuncuların isimlerini koydum. <laughs> Biraz nostalji yapmış oluruz bu anlamda. Kemerelere de Inter'in kadro oyuncularını koydum. Zamanının güzel kadrosunun oyuncularını koydum. Şimdi ilk olarak Dida'dan başlayalım. Tabii Razador'da ilk öncelik 3 skill olması arkadaşlar. 3 skill olduktan sonraki pet tipin önemli. Onun dışında pek bir önemi olmuyor. Dida'ya bakalım. Kaç skill? Böyle nasıl yapıyorduk? Böyle yansıttığımız zaman oluyordu galiba. Pet tipi 5 ve 3 skill'li. Oranları da güzel. Bu kullanılabilir arkadaşlar. Şöyle köşeye bir ayıralım. Tip 5 tip 6 olması güzel oluyor. Biliyorsunuz. Bu da 3 skill. Buna da bakalım hemen. Bu da pet tipi 5. Bayağı iyi gidiyoruz aslında. Peki değerleri nasıl? 1.1 EP. Bu da 1.0 olsun. Ne de güzel. Ve Nesta'ya bakalım.
Bu pet tipi 1. Çok iyi değil. Satama bakalım. Bu da 3 skill HP 1.9. Ama bir günlük, çok kötü bu anlamda. Pet tipi 4. Maldini'ye bakalım. Tek skill. Tek skill olanlara çok bakmayalım arkadaşlar. Onların pek bir önemi yok. Pirlo'ya bakalım. Ve tekrardan Pirlo'ya bakalım. Pet tipi 2 çok iyi değil. 3 skill olan var mı? Onlara bir bakayım özellikle. Bu da 3 skill. Şuna da bakalım. 7 günlük. Bu da pet tipi 2. Ancelotti pet tipi 2 çıktı. Bir tane güzel pet var. Bunlar tip 5 ama yine de güzel. Peki nemereler nasıl? Onlara da bakalım. Skill olan şu var. Şuna bir bakalım. Bunun ismi neymiş? Samuel. Pet tipi 1. Öyle tekrardan var mı? Samuel Eto'o da var. Bu da çok iyi bir oyuncuydu. Pet tipi 2. 10. da Milito ama iki skill olduğu için bakmaya değer değil. Şimdi arkadaşlar petleri de bu şekilde halletmiş olduk. İki tane güzel sayılabilecek pet var. Her ne kadar pet tipi 5 olsa da beceri oranları tip 6 ile aynı oluyor malumunuz. Böylelikle petleri de aradan çıkartmış olduk. Bu videomuz da bu kadarlık olmuş olsun değerli arkadaşlar. Vaktinizi ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.